Ertuğrul Başkanım çıksa dese ki evet bana kumpas kurdu. 14. sıradayım. Toplum der ona ya hakikaten baksanıza ya Trabzonspor'u ne hallere düşürdü. Ya siz şimdi böyle ahlak sınırlarını zorlayacak şekilde beni suçlayacaksınız. Ha Türk futbolu geriliyor, ben buna cevap vermeyeceğim. Oturacağım aşağıya, o zaman kabul etmiş olacağım suçu. Ya böyle bir ortam var demek ki yani. Peki böyle bir kumpası kurduk da hiç mi gücümüz yetmedi bizim ya? Sen hala 3 puan farkla lidersin. Allah daha başarılı olmak nasip etsin. Ben konuşmamın başında dedim ki ya ben Şampiyonlar Ligi kura çekimine kalmadım. Sayın Cafer'in dedi ki ya başkanım niye gidiyorsun? Şampiyonlar Ligi kura çekimi var. Moralimiz bozuldu görmedin mi dedim ya. Kimin kurasını çekeceğim ya? Galatasaray'ımız yok orada. Biz orada onun üzüntüsünü yaşıyoruz. Yani biz Galatasaray'ın başarısızlığını mı istiyoruz ya? Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya?